Merhaba arkadaşlar, yeni bir Trade Up'la karşınızdayım. Trade Up'ın çıkan itemler yine sizin olacak. Çekilişe katılmak için videoyu beğenmeniz ve katılıyorum yazmanız yeterlidir. Trade Offer linkinizi de koymayı unutmayın. Öncelikle şöyle bir duyurum var. Siz bana item atmıştınız biliyorsunuz değil mi? Yani çok fazla item atan oluyor, çöp atan oluyor. Onları ben Trade Up için satıyorum. Trade Up'a item alıyorum. Yani siz de yollamak istiyorsanız Trade Offer linkim açıklama kısmında bir ilk yorumda var. Şimdi onları göstereceğim. Aynı zamanda önceki son iki video vardı ya, oradaki çekilişlerin kazananlarını göstereceğim. Biraz uzun olacak bu kısım. Yani trade up'a geçene kadar. O yüzden birazcık bazı yerleri hızlandıracağım. Böyle sesler leş gelebilir, haberiniz olsun. Şimdi öncelikle trade up'a destek verenleri göstereyim. Otonom eyvallah hacı. Bayağı kişi yolladı çünkü bayağı fazla kişi yolladı. Kızdan fazlasını göndermek istiyorum diyor. Eyvallah eyvallah, düşünmeniz yeter. Çakale Desante. Session diye öyle okunuyor umarım. Bayağı yollamış, kutu yollamış. Oha, yollayıp durmuş. Marshmallow eyvallah hacı. Eyvallah, sağ olasın. Bu arkadaş kimden, bu arkadaş bayağı gizemli üye. Eyvallah hacı, bayağı yollamışsın, çok sağ ol. Akstorf eyvallah, sağ olasın. Nahan. Nahan yollayabilmiş mi? Aynen yollayabilmiş. Five Forever. Şurada benim orta tuşlu bisiklet Session'ı yine yollamış. Eyvallah hacı. Doktor Cladro içeride doz yollamış ama iptal olmuş galiba ya da önceden yolladığı şey aynen burada. Lika yollamış. Lika da olabilir. YouTube Mehmet yollamış. GGL Mehmet eyvallah. Vipzi. Bayağı yollamışsın böylece. Ne yapmışsın sen? Bunlar iyi para etmiş yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Çok sağ ol hacı. 4-5 lira etmişti burası. Uyar yani. Niki öyle bilmiyorum. Beyto. Slux. Explanations. Başka Yiğit. Manga. SSG Bırak AQ. Bu arada Cemleri de yollayabilirsiniz. Gerçekten onların işe yarıyor yok. Karta çeviriyorum öyle satıyorum falan. Bunu bana yollamışlardı almak için. Emcir yollamış, iptal etmiş. Rishi yollamış kutu. Rambo Eren, Blue Tiger, Altay, Neceseri böyle mi okunuyor lan? Profilleri imzaladım diye hatırlıyorum isteyenleri zaten. Ankaralı, SSNR, Rai, Ümit, Can TR. Senin saflığın iyi kalbin çok hoş. <laughs> Eyvallah sağ olasın. Wantless, Dedektif yine yollamış. Manyak lan bu. <laughs> Adam her videoda yolluyor. Abi bamluk yaptı falan diyordu. Dondu lan bir dakika. Mert, öyle işte. Johoven, Dubmaster, eyvallah hacı. Başka Man in Suite, TP gitemi yollamış. Sağ olasın hacı. Okuyamıyorum. Bu nasıl nick lan? Eco Dice mi? Öyle bir şey galiba. Yine dondu. Fende Tofoles. <laughs> Oğlum ne biçim nickleriniz var lan? Bunların yarısı benden item isteyen arkadaşlar. Ümit Can TR. Bu arkadaş çok güzel. Bu AKK'de çok iyi para etti gerçekten. 1 lira falan eyvallah hacı, sen de adamsın. Sen de imzasın dedim lan. Bu kadar atabildim. Bir de şunlar var arkadaşlar. İki tane item burada var. 4 tane item de burada var. Hemen yollayacağım arkadaşlar. Girişte yaptım Steam'den. Get YouTube Comments. Bayağı bir katılım oldu. 8000 izlendi arkadaşlar. Eyvallah, çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. 240 tane yorum varmış. Start diyoruz. İlkini direkt buna yolluyoruz. İlkini direkt buna yolluyoruz. Pardon, buna. Winnerberg. Winnerberg ne lan? Berk işte. Ama işte. Trade offer numaramı koymuşsundur Berk. Şuna yapalım. Önce yeni yıllar yapıyoruz. En yeniler. Koymadıysan nanay. Bu arada 274 yazıyor. Neden 240 gösteriyor demeyin. Çünkü orada duplicate yorumları falan da anlıyor bot. Öyle bir güzelliği var. Yani eleyecek yorumları da var tabii ki de. Şuraya bak. Çoğul trade offer'sız abi linklerin, yorumların ya. Arkadaşlar trade offer'ınızı koyun aşağı. Berk var ama işte trade offer'ın yok be Berk.
Gördüm biraz önce, gördüm. O kadar çok indi ki aşağı. Tekrar CTRL. Belki gördüm ya. Al. Nick yazıyor mu? Aynen. Abicim. Bu benim işime yaramaz ama anında yollamak istiyorum. Millet inanmıyor sonra yollamıyorsun diye. Özür dilerim. Kusura bakma. Şu an bana tam dislike atacaksın belki, bilmiyorum ama. Kusura bakma. Tekrar pick another winner diyoruz. Heh, budur ya. Karaca sen adamsın ya. Karaca neredesin? Adamsın. Yolluyoruz. Ama revolver şeyi yollayacağız tabii. Baretta'yı yollayacağız. Ucuz olanı. Nerede la Baretta? Burada. Yolla. Hepsini toplu kabul edeceğim arkadaşlar. Mobilde onun da trade sayfasını göstereceğim zaten. Sonra tekrar pick another diyoruz. Bu sefer P90'ı 5-6 lira itemi yollayacağız. Budur ya stoper. Kralsın hacı. Stoper neredesin? Adamsın. Aleykümselam. Ama işte bunu yapmayacaksın yavrum. Envanterini gizli niye tutuyorsun? Envanterinde bor mu var? Çıkarmana mı izin vermiyorlar? Üzdün şu an ya. Kusura bakma. Özür dilerim. Şu an özür dilerim. Benim bir problemim yok ama. Kimmiş? Oni X. Daha önce kazandı mı lan bu adam? Bilmiyorum ama. Oni. Ah, katıl, katıl hacı sen. Katıl. Adamsın. Şimdi nerede P90'ımız? Yolla. Tamam bu video bitti. Sıra bunda. Bunda kaç tane katılım var? Buna da 3.5K kişi izlemiş. Tamam. Deneysel ucuz trade deyince sallamamışlar. Çok fazla kişi izlemiş. 129 yorum var. Güzel. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şimdi ilk önce en son şey atacağım. Neydi onun ismi? Adını unuttum ya lan. Adını unuttum lan. Aa. Bunu direkt tıkladım. Aa, yanlışlıkla tıkladım. Böyle tıklayabiliyormuşum. Mal gibi yorumlarda arıyorum. Şunu şöyle yapalım da tekrar. Tamam. Şimdi buna ne atıyorduk? Revolver atıyorduk. At revolver. En son glue atacağım. Konuşmayı unuttum bir an ya. Tamam, onu yolladık. Bir tane daha atıyoruz. Tamam, çok güzel. Bol şans, güzel video. Eyvallah eyvallah. Şimdi bunu da yollayalım. Sırasıyla atalım ki mal olmayalım sonra. Tamam, bu da yollandı. Bir tane daha şey yapıyoruz. Kazanan yapıyoruz. Ulan video gereksiz uzuyor. Şuraya bak ya. 9 dakika olmuş sırf çekilişler için. Ben bunu güzel bir hızlandırırım. Keserim, biçerim. Yapacak bir şey yok. Tamam. Üçüncü sırada bunu atıyoruz. Ardından en son glue atıyoruz. Bir tane daha.
Çok güzel abi, çok güzelsiniz. Yemin ediyorum var ya, seri seri attım hemen ya. Blok neredesin? Tamam, çok iyi. Şimdi. Nerede benim telefonum? Hemen onaylayalım. Oh, bildirimlerin sesine bak. Tırıt tırıt tırıt. Bunları toplu kabul edemiyoruz mu ya? Allah'ın cezası oyun. Gönderdik herkese, gönderdik. Rahat ol. Şimdi. Tamamdır. Herkese gönderdim. Şimdi ben yine de ne olur olmaz bir Steam'e gireyim göstereyim de size arkadaşlar. Sonra patates oluyorum. İnsanlar inanmıyor. Profilim ne kadar güzel ya. Nerede? 6 tane offer. Gördüğünüz gibi pending'de. Şu an hepsi onaylandı. Sadece şeyleri kabul etmenizi bekliyor. Bu kadar. Şimdi geçelim videomuza. Evet, sonunda geçtim. Arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz Pav'la ilgili şey yapıyordum. Takas yapıyordum. Trade up daha doğrusu. Ama işte hiç tutturamıyordum. Bu sefer yanına Corporal ekleyeceğim. Belki şans getirir. Ne çıkacağını da şimdi göstereceğim. Tanesi 1.30 1.40 arası gidiyor bu şeyin. Trade offer'ın toplam bana maliyeti 13 lira falan. 13-13,5 lira falan. Bu Corporal niye ekledim? Şunu söyleyeyim. Nerede benim sekmem? Corporal'den bu çıkıyor arkadaşlar. Yani 20 lira, 20,5 lira. Ama yaklaşık bir 6-7 lira kâra sokuyor. Ha, şöyle bir durum var. Diğerleri de aşırı zarara sokmuyor diğer çıkanlar. Hatırladığım kadarıyla 8-9 lira civarı bir fiyatları var ama çok yanlış da olabilir. Pavla da karıştırıyor olabilirim. Siz yine de kontrol edin ya da şöyle direkt yapalım, biz kontrol edelim. Phoenix'e girelim. Bakın mesela 10 lira bu. Bu gayet iyi para. Bak bu da 9 lira. Tam karıştırmıyormuşum. Karıştırmıyormuşum. Tamamdır, güzel. Ve en güzelimiz Pav'ımız bizim. Bu it bana bir kere çıktı. O da StatTrak olmayan da çıktı. Ulan bir çıksa köşeyi döneceğim ya. Yemin ediyorum çok güzel para. 14 lira harcıyorsun, 54 lira geliyor. Çok güzel para. Deneyeceğiz artık. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bu arada biraz önce gösterdiğim gibi siz de item yollamak istiyorsanız çöptür, spreydir artık, Steam karttır, TF2 itemidir, ne yollarsanız yollayın. Bağış olarak yollamak istiyorsanız yollayabilirsiniz. Trade offer linkim aşağıda var. Bu item ne item olursa olsun <laughs> çıkacak itemi de çekilişine katılmak istiyorsanız videoyu beğenmeniz ve katılıyorum yazmanız yeterlidir. Trade offer'ınızı koyun ne olur. Yalvarırım. Bir de profilinizi gizli yapmayın. Yollayamadım gördünüz. Bas.
Allah cezanı vermesin ya. Eskimiş çıktı. Bir de en ucuzu biliyor musunuz bu? Bir de en ucuzu ya. Şanslarımız neydi biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. PAV'ın çıkma olasılığı %14,5. USB'sin çıkma olasılığı da %7,5'tu. Yani o civarlardaydı. Bunun fiyatı ne abi bakalım bir. 5 liraya yakın bir şey. Evet arkadaşlar, çekiliş budur yani. <laughs> Buna katılmak istiyorsanız yani katılıyorum yazıp trade offer linkinizi koymayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Emir veriyormuş gibi oldum ya. Kendimden hiç hoşlanmadım şu an. Videoyu da beğenirseniz güzel olur, tatlı olur. Videoyu beğenmeyi unutmayın yani. Bu hafta seri halde videolar gelecek. Zaten yeni bir proje üzerinde çalışıyoruz. Bilmiyorum, belki bir şekilde altından kalkmaya çalışacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada Discord kanalı açtık. Discord kanalının da açıklamada linki var. Katılmak isteyenler katılabilir. Orada projeler vesaire ve gerekli açıklamalar olacak. Artık çekilişler olacak, turnuvalar olacak. Çok güzel şeyler gelecek. Emin olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.